Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Müthiş bir çekilişle karşınızdayım. Superwalk uygulamasını eskiler biliyor zaten. Yeniler için de bahsedelim. Uygulamamızın koskoca ambasadoruyuz dostlar. Yani elçisiyiz. Birçok videosunu yaptık. Oynatma listesi var YouTube'da. Detaylarını hiç bilmeyenler oradan izleyebilir. Güzel bir uygulama. Uzun zamandır kullandığımız bir uygulama. Bir gelişme olarak da tokeni listelendi dostlar. M E X C borsasında e, Superwalk'un tokeni olan Walk listelendi. Hem bunu bir kutlamış olalım hem bir ayakkabı verelim. Tamam mı? Birçok ayakkabı verdik. yirmi tane vermişizdir belki. Birçok etkinliğe katıldık. Takımlı katıldığımız etkinlikler oldu. Birçok takipçimize buradan ödüller kazandırdık. Hem de hiç yatırımsız bazen. Tamam. Şimdiki bu etkinlik için de herhangi bir yatırım yapmanız gerekmiyor. Sadece birkaç adım göstereceğim. Uygulamayı indirip kodumuzu girin. Tamamdır. Evet, bir yandan da yürüyorum böyle nefes nefese. Biraz yavaşlayalım. Şimdi dostlar, konuyu hiç bilmiyorsanız dediğim gibi videoları izlediniz. Şimdi biz e, uygulamayı nasıl indiririz onu gösterelim. Play Store, Apple Store'a gidip Superwalk yazıyorsun ve bu ekrandan işte gördüğünüz gibi sembolünü indiriyorsunuz. Tamam, uygulamayı indirdiniz. Şimdi sağ aşağıdaki üç noktadan tıklayıp şuraya sekiz U S D yazan kısma tıklayıp bizim davet kodumuzu girin ki bizim takipçimiz olduğunuzu görelim. Register the Invitation koda tıklayıp şuradan bizim kodumuz olan P yetmiş üç O iki D E'yi şuraya yazıyorsunuz. Bu kadar basit. Tamam. Artık bizim davetlimiz oldunuz. Şimdi bir de çekilişe katılmak için cüzdan adresi lazım. Çünkü ödülü cüzdanınıza göndereceğiz ya. Onu da göstereyim nasıl alındığını. Sağ üstten köşeden cüzdana tıkladım ve Wallet'a tıkladım. Tamam. Cüzdan adresim burada. Şu adresi şuradan kopyaladım, tamam mı? Şuradan. Ve artık çekiliş ekranına geleyim. Çekilişi Twitter'dan yapacağız. Twitter hesabınız yoksa hemen açabilirsiniz. Basit zaten. Ee, burada uygulamayla ilgili kısa bir detaydan bahsettim. Şurada şimdi uygulamayı biz indirdik. Davet kodumuzu da girdik. Ne yapacağız? Tweet'i beğenip retweet edip e, takip edeceğiz Twitter'dan. Superwalk'un hesabını da takip edin dostlar. Onu da aşağıya ekliyorum yine. E, üç arkadaşınızı etiketleyip cüzdan adresinizi yapıştırın. Şimdi nasıl yapacaksınız? Bilmeyenler için anlatıyorum. Çünkü yeni gelip hiç bilmeyenler oluyor. E, yanıtla diyeceksiniz bu tweet'i. Cüzdan adresinizi az önce kopyaladınız, yapıştıracaksınız. Sonra altına yine aynı tweet'e farklı bir, bir daha yanıtlamanız gerekmiyor. Onun yanına üç tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Et harfine bastığınız zaman zaten isimler çıkıyor arkadaşlarınızın. Onlardan üç kişiyi etiketleyeceksiniz. Yeni açtıysanız hesabı, hiç arkadaşınız yoksa büyük kripto hesaplarını da ekleyebilirsiniz. Tamam. Bir hafta süremiz var. Herkesin önüne düşebilmesi açısından yirmi yedi Nisan'da haftaya cumartesi gün çekilişi yapacağız ve bir ayakkabı göndereceğiz dostlar. Hadi bakalım. Ne diyelim? Şimdiden şansınız bol olsun dostlar. Ee, güzel bir uygulama. Ee, belki bu bir bahane olur ve uygulamaya dahil olursunuz. Uzun süre kullanırız. Birçok etkinlik yapıyor. Şu an devam eden etkinlikler var. Onların videolarını yaptım. Ama bu videoyu uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar. Görüşmek üzere.